Fenerbahçe ve Beşiktaş, Immobile ve Maximin gibi yıldız isimlerini takımlarına katarken maalesef Galatasaray'dan hala bir transfer hamlesi gelmedi. FC 24'te Galatasaray başarısız transfer politikası ve kulüp borcu yüzünden büyük bir ceza aldı. Bugün takımın başına bir kurtarıcı olarak geçiyorum. Ama Galatasaray'ın elinde hiç transfer bütçesi kalmamış. Bütün yıldız isimlerini kaybetmiş ve artık Süper Lig'de değil TFF 3. Lig'de mücadele edecek. Amacımız Galatasaray'ı tekrardan Süper Lig'e çıkartıp bir Şampiyonlar Ligi kupası kazanmak olacak. Videoyu geçmeden önce de yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı verirseniz sevinirim. Bu sayede videolarım daha çok kullanıcının önüne çıkıyor. Ayrıca abone olarak da bana çok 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 büyük bir destek veriyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam 1500 like bekliyorum ve şu an ekranda Galatasaray rebuild isteyenlerin yorumlarını görüyorsunuz. Bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Galatasaray'ın başındayız. İlk 11'i görüyorsunuz. Bütün yıldız isimler takımdan ayrıldı çünkü takımı TFF 3. Lige kadar düşürdük. Böyle bir kadroyla karşınızdayız. Takımda en iyi oyuncuları sizlere söylüyorum. Sağ kanattaki Yusuf Demir ve stoper tandemimiz en iyi oyuncularımız. Biri Metehan Baltacı, diğeri de Emin Bayram. Zaten bu ikisi Galatasaray'ın altyapı oyuncuları ve yine Yusuf Demir haricinde de geriye kalan bütün oyuncular yine Galatasaray'ın altyapı oyuncuları. Bizim transfer bütçemiz hiç yok. Şöyle de sizlere göstereyim. Mevcut bütçemiz 0 euro ve bizim transfer bütçesine ihtiyacımız var. Ondan dolayı da yedek kulübümüzde yine kalan birkaç isim var. Bunlardan birisi Halil Dervişoğlu, diğeri Taylan Antalyalı ve bir diğeri de Berkan Kutlu. Bu üçünü satmaya çalışacağız. Ben bu üçünü bu rebuild'de kullanmak istemiyorum. Çünkü yaşları fazla, biz genç oyuncularla 3. ligden çıkmaya özen göstereceğiz. Bu arada yine 3. ligde olduğumuz için yabancı oyuncu transferimiz yasak. 1. lige yükselene kadar Türk oyuncuları transfer edebileceğiz. İlk öncelikle transfer bütçesi elde edebilmek için bu 3 oyuncuyu satmamız lazım. İlk transfer teklifi Taylan Antalyalı için geldi. Sheffield United 1.7 milyon euro teklif etmiş. Bu teklifi anında kabul ediyoruz. Ve Berkan Kutlu'yu da transfer teklifi geldi. Twente 2 milyon euro vermiş. Twente'den gelen teklifi de kabul edeceğiz. İki oyuncumuzda transfer teklifi geldi. İki futbolcuda da yollarımızı ayırıyoruz. Bu satışların ardından da toplam 4 milyon euroluk bir transfer bütçesi elde ettik. Bir tane eksik bölgemize nokta atışı bir transfer yapmak istiyorum ve o mevki de sağ bek mevkisi olacak. Ali Turap Bülbül yerine bir sağ bek oyuncusu transfer edeceğiz. Sağ bek için transfer etmek istediğim ise Mehmet Can Aydın. Mehmet Can Aydın için Schalke'ye gittik. Almanya'nın kapısını çaldık. 2.3 milyon euroluk bir transfer teklifi yapıyorum. Bakalım kabul edecekler mi? 2,5 milyon euro istiyorlar. Biraz daha düşerlerse çok güzel olacak. 2.4'e kadar düşelim ve Schalke ile anlaşıyoruz. Bir de Mehmet Can ile sözleşme, yani maaş konusunda anlaşmamız lazım. Haftalık 5000 euro teklif ettim Mehmet Can Aydın'a. Biraz da prim istiyor ama primler çok fazla. Şöyle bir daha bir teklif yaptım ve bu teklifimizi kabul ediyor. Mehmet Can Aydın'ı Galatasaray'a getiriyoruz. Yeni transferimiz Mehmet'e de şöyle ilk 11'e yerleştirdiğimizde güzel bir 69 overall'a sahip bir sağ bek oyuncusu elde ettik. Bence defans hattımız muazzam. Kalecimiz Yankat biraz genç bir oyuncu, gelişmesi lazım. Orta sahamızda da yine genç iki isim var. Eyüp Aydın, Efe Akman ikilisi ileride çok gelişecektir. Kanatlarımızda da yine hızlı ve yetenekli oyuncular bulunuyor. Hücum hattımızdan emin değilim. Sezonun içinde neler yapacak göreceğiz. Bu rebuild boyunca Galatasaray'da standart taktiksel vizyonunda oynayacağız. Ve antrenör listemi de bu şekilde hazırladım. İlerleyen sezonlarda antrenör sayısını arttıracağız. Galatasaray ile 3. ligde mücadelemize hazırız. İlk 11'imiz bu şekilde. Bakalım ilk sezonda neler yapacağız.
Galatasaray'la TFF 3. Lig'deki sezonumuzu tamamladık ve Galatasaray'la ligi 8. sırada bitirmişiz. Playoff'lara kalsak güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Bir yılda TFF 3. Lig'de mücadele edeceğiz. Sezonun en golcü oyuncusu santraforumuz Eren Aydın olmuş. 13 golü var. Yusuf Demir'in 7 gol 5 asisti ve Beknaz'ın da 5 gol 3 asisti bulunuyor. Beknaz Kırgız, Yusuf Demir Avusturya ama ikisinde Türk pasaportu vardır diye biliyorum. O yüzden şu anlık 3. Lig'de oynatmamızın bir sıkıntısı yok. 1. Lige yükselene kadar dediğim gibi yabancı oyuncu almayacağız ama bu iki oyuncuyu da göz ardı edebiliriz. O kadar fazla dikkat etmeye gerek yok. Onun dışında direkt ilk 11'imize bakalım. Gelişen eden oyuncular var mı bir bakalım. Yankat Yılmaz 61 overall'a kadar ilerlemiş. Gayet iyi. Birkaç tane kişi 70 overall'ı geçmiş. Mehmetcan Aydın, Yusuf Demir. Onun dışında orta sahalarımız da iyi gelişiyor. Santraforumuz, kanatlarımız. Oyuncularımız zaten genç altyapı oyuncuları olduğu için oynadıkça kendilerini geliştirecektir. Hemen ikinci sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtiğimizde 2 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var ve eksik bölgelerimize transfer yapmak istediğimiz bölgelere bir isterseniz göz atalım. Bir eksik aslında harbiden göremiyorum. İlk 11'e takviye yapar mıyız? Bence yapamayız gibi duruyor ama bir ofansif orta saha getirmeyi deneyeceğim bu takıma. Eğer iyi bir ofansif orta saha oyuncusu bulursam, Türk bir ofansif orta saha bulursam takviye yapacağız. Bu arada kaleci dönmüş. Yankat'ı oynatmasak, Batuhan Şen'i kalede kullansak daha iyi olur gibi düşünüyorum. Bir tane kalecimizi de satabiliriz. Hatta direkt şu Berk Balaban'dı yanlış hatırlamıyorsam onu satalım. Biraz daha transfer bütçesi elde edebiliriz. Ama dediğim gibi ilk öncelikle iyi bir orta saha, iyi bir ofansif orta saha oyuncusu bulabilecek miyiz ona bakacağız. Türk ofansif orta saha oyuncularına bakarken bir şey dikkatimi çekti. Emre Akbaba serbest oyuncu konumunda. Daha önce de Galatasaray'da forma giymiş Emre Akbaba'yı takımımıza transfer edebiliriz. 31 yaşına gelmiş Emre Akbaba belki bu sezon bizim ikinci lige çıkmamıza yardımcı olur. Bonservis ücreti ödemeden Emre Akbaba'yı takımımıza katıyoruz. Emre Akbaba'yı da şöyle ilk 11'e yerleştirdiğimizde iyi bir tecrübeli bir ofansif orta saha oyuncusu kazandık ve 3. ligde bence bize çok çok fazla yardımcı olacaktır. Kalecimiz de kiralıktan dönen Batuhan Şen, kalecimizi de aynı şekilde güçlendirmiş olduk. Defans hattımız hazır. 3. ligden 2. lige yükselmemiz için herhangi bir engel yok. Hemen ikinci sezonumuzun sonuna geçelim. TFF 3. Lig'deki ikinci sezonumuzu tamamladık ve ligde şampiyon olmuşuz. Galatasaray ile TFF 3. Lig kupasını kazanıyoruz. Sezonun en golcü oyuncusu da Emre Akbaba olmuş. 18 gol 7 asisti var. Forvetimiz Eren Aydın'ın 16 gol 2 asisti. Sağ kanatımız Yusuf Demir'in de 13 gol 10 asisti bulunuyor. Yusuf Demir de 78 overall olmuş. Onu ileride satıp iyi bir bonservis geliri elde edebiliriz. Kendimize iyi bir bütçe sağlayabiliriz. Direkt olarak ilk 11'e bakalım. Oyuncularımızın overall'larını bir de ilk 11 üzerinden görelim. Çok çok iyi gelişen oyuncularımız var. Orta sahalarımız bayağı bir iyi gelişmiş. Diğer oyuncularımız da aynı şekilde genç oldukları için gelişmeye devam ediyorlar. Hemen 3. sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtiğimizde de 3 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var ve artık TFF 2. Ligdeyiz. Şöyle puan durumunu da sizlere göstereyim. TFF 2. Lig'de mücadele edeceğiz. Hem de kırmızı gruptayız Hedefimiz burayı da lider olarak tamamlayıp TFF 1. Lige yükselmek, Süper Lig'e yükselmemize son 2 lig kaldı. 3 milyon euroluk transfer bütçemizle iyi bir yere nokta atışı transfer yapmamız lazım. İleride oyuncularımızı satacağız ama şu an bu oyuncular bize lazım. Özellikle Yusuf Demir'den iyi bir bonservis geliri elde etmemiz lazım. Süper Lig'e yükseldiğimizde onu satacağız ve kadromuzda diğer kalan eksik bölgeleri güçlendirmeye çalışacağız. Yusuf Demir şu an bizim ilerideki bütçe yaratacak oyuncumuz olarak takımda bulunuyor. Biz 3 milyon euroluk transfer bütçesiyle ya sol kanat ya santrafor ya da iyi bir sol bek oyuncusu transfer edelim. Bu 3 bölge için oyuncu araştıracağım ve bize uygun oyuncular varsa bulup transfer edeceğim. Sol kanata bir transfer yapmak istedim. Emircan Gürlük'ü transfer ediyoruz. Emircan Gürlük için 2,5 milyon euro ödedik. Beknaz yerine 72 euroluk yine Türk bir oyuncu transfer ettik. TFF 2. Lig'de olduğumuz için hala Türk oyuncular transfer etmek zorundayız ve bence bu takım yine TFF 2. Ligi darmadağın edip TFF 1. Lig'e rahatlıkla yükselecektir. Hemen 3. sezonumuzun sonuna geçelim. TFF 2. Lig'deki sezonumuzu tamamladığımızda da sezonu lider olarak kapatmışız. Yani TFF 2. Lig'de de şampiyon olduk. Sezonun en golcü oyuncusu yine Emre Akbaba olmuş. 21 gol 6 asisti var. Forvetimiz Eren Aydın'ın 15 gol 1 asisti ve yeni transferimiz Emircan Gürlüğü'nde 14 gol 8 asisti bulunuyor. O da tam 77 overall olmuş. Yusuf Demir 83 overall oldu. Onu Süper Lig'e yükselir yükselmez satacağız. Çok iyi bonservis geliri elde edeceğiz. Efe Akman falan da gelişiyor. Gayet iyi. Oyunculara mükemmel bir şekilde geliştirmeye devam edeceğiz. İleride bu oyuncuların çoğunu satacağız. Takımı yeniden baştan aşağı dizeceğiz. Bizim şu anki hedefimiz bir an önce Süper Lig'e çıkmak olacak. TFF 1. Lig'e yükseldik. Yabancı oyuncu transferi yapabiliyoruz ve 5 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bu 5 milyon euroluk transfer bütçemizde Emre Akbaba emekli olmuş. Emre Akbaba'nın yerinde orta sahada, ofansif orta sahada bir boşluk var gördüğünüz üzere. Buraya yine iyi bir ofansif orta saha oyuncusu transfer etmek zorundayız. Yabancı oyuncu da getirebiliriz. Ofansif orta saha opsiyonlarımıza bakacağım. Ofansif orta sahaya Mert Kömür'ü transfer ediyoruz. Mert Kömür transferi için de 2 milyon euro ödedik. Detaylı transferleri Süper Lig'e yükseldiğimiz zaman bakacağız arkadaşlar. Şu an bütçemiz yok. Süper Lig'e yükselmek için şu an elimizdeki kadroyu kullanacağız. Süper Lig'e yükselir yükselmez en az 4-5 tane satış yapacağımızın garantisini sizlere veriyorum. Bu oyuncuların hepsini satacağız. Takımı baştan aşağı yabancı ve Türk oyuncularla baştan dizeceğiz. Şimdilik TFF 1. Lig'de mücadele edecek takımımız bu şekilde ve bence yine aynı şekilde Süper Lig'e çok rahat bir şekilde yükseleceğiz. Hemen bu sezonumuzun sonuna geçelim. Birinci Lig'deki sezonumuzun da sonuna geldik ve Birinci Lig'de de yine şampiyon oluyoruz. 5 puan farkla şampiyon olmuşuz ve Birinci Lig kupasını da müzemize getirdik. Sezonun en golcü oyuncusu forvetimiz Eren Aydın olmuş, 28 gol 5 asisti var. Yusuf Demir 86 overall olmuş, 20 gol 12 asiste sahip. Sol kanatımız Beknaz'da 12 gol 3 asist yapmış. Yeni ofansif orta sahamız Mert Kömür'ün de 72 overall'ı var. Gayet iyi bir sezonu yine geride bırakmışız. Bir dahaki sezon bir sürü satış yapacağız. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtiğimizde artık Süper Lig'deyiz. Süper Lig'de ve Avrupa Kupalarında mücadele edebilmek için daha dengeli ve güçlü bir takıma ihtiyacımız var. Şu an sağ kanatımız gayet güçlü. 86 overall'lık bir Yusuf Demir'e sahibiz. Ama takımın geri kalanı çok kötü. Özellikle stoperimiz kötü. Santraforumuz, ofansif orta sahamız ve kalecimiz, yani bir sürü eksik bölgemiz var ve bu eksik bölgeleri toparlayabilmek için de bize bütçe lazım. Şu an elimizde 10 milyon euroluk bir transfer bütçesi var ama bu transfer bütçesi birçok eksik bölgemizi kapatmak için yeterli olmayacaktır. O yüzden birkaç tane oyuncu transfer listesine ekleyeceğiz. Bunlardan birisi Yusuf Demir, diğeri sol kanatımız Emircan Gürlük, onun dışında Kazımcan Karataş kalabilir. Bence fena sayılmaz. Bir de Batuhan Şen'i transfer listesine ekleyelim. Zaten kaleci transferi yapacağız. O yüzden böyle bir şeye başvurduk. Aynı şekilde Emin Bayram'ı zaten transfer listesine kendi kendine eklemiş. Birkaç oyuncuyu satıp bonservis geliri elde edip iyi bir bütçe yaratmamız lazım. İlk olarak stoperimiz Emin Bayram'a transfer teklifleri geldi. İki kulüpten de transfer teklifi var ve bu iki teklifi de aynı şekilde kabul edeceğiz. Kalecimiz Batuhan Şen'e bir transfer teklifi geldi. Bu teklifi de kabul ediyoruz ve önemlisi Yusuf Demir'e transfer teklifi var. 123 milyon euro teklif etmişler. Luton Town'dan geliyor bu teklif. 123 tamam ama Yusuf Demir gibi bir oyuncuyu almak için en az şöyle bir 130 milyon euro bence ödemek lazım olur. 130 milyon euroluk bir transfer ücreti istedim Luton Town'dan. 123'te ısrarcılar, o yüzden teklifi kabul edeceğim. Yapmış olduğumuz satışların ardından da transfer bütçemiz 124 milyon euro oldu. Ve bu takıma bir ofansif orta saha, bir sağ kanat, bir santrafor, bir stoper ve bir kaleci transferi yapmamız lazım. İlk olarak kaleye Andre Gomes transfer ediyoruz. Bu transfer için mevcut kalecimiz Batuhan Şen'i gönderdik ve 8,5 milyon euro ödedik. Sol stopere Otavio'yu transfer ediyoruz. Otavio transfer için de Porto'ya 27,5 milyon euro ödedik. Sağ kanata Carlos Forbes'u, santrafor'a da David Washington'ı transfer ediyoruz. Carlos Forbes transfer için Ajax'a 30 milyon euro, David Washington için de Atletico Madrid'e 20 milyon euro ödüyoruz. Ofansif orta sahada Paul Wanner'i transfer ediyoruz. Paul Wanner transferi için de tam 31,5 milyon euro ödedik. Yapmış olduğumuz yeni transferlerin ardından da Galatasaray'ın ilk 11'i bu şekilde: 77 overall'lık bir kaleci, 81 overall'lık tecrübeli 26 yaşında Brezilyalı stoper. Onun dışında genç ofansif orta saha, genç kanat ve genç bir santrafor oyuncusu transfer ettik. İlk 11'imiz, kadromuz hazır. Yedeklerimizde de yine aynı şekilde iyi oyuncular bulunuyor. Hatta yedeklerimizi de şöyle yavaş yavaş düzenleyelim isterseniz sizlerle birlikte. Bence yedek oyuncularımız da hiç fena sayılmaz arkadaşlar. Sezonumuza hazırız. Süper Lig'de bu kadroyla, bu takımla, bu arkadaşlarla mücadele edeceğiz. Hemen sezonumuzun sonuna geçelim. Galatasaray'la yeniden Süper Lig'e yükseldik ve sezonumuzu tamamladık. Süper Lig'de 90 puanla şampiyon olmuşuz. Süper Lig'e yükselir yükselmez kupanın sahibi oluyoruz. Ama Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek finalde Hatayspor'a elenmişiz. Sezonun en golcü oyuncusu forvetimiz David Washington olmuş. 25 gol 1 asisti var. Sol kanatımız Emircan Güllü'nün 15 gol 5 asisti ve ofansif ortağımız Paul Wanner'ın da 13 gol 7 asisti var. Diğer oyuncularımızın istatistikleri de bu şekilde. Metehan Baltacı bile stoper olmasına rağmen 6 gol atmış bu sezon. Gayet iyi bir sezonu geride bırakmışız.
Efe Akman'ın 16 asisti var. Yeniden şöyle ilk 11'imize bakalım. İlk 11'imize baktığımızda gayet iyi gelişen eden oyuncular görüyorum. Tabii ki birkaç tane eksik bölgemiz bulunuyor. Avrupa kupalarında mücadele ederek, birkaç tane gelir elde ederek, oyuncu satışı yaparak eksik bölgelerimizi kapatmaya devam edeceğiz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtiğimizde 35 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Süper Lig'e yükseldiğimiz için taraftarlardan, sponsorlardan bayağı bir transfer bütçemiz artmış bulunmakta. Süper Lig'e yükselir yükselmez şampiyon olduk ve harika bir transfer bütçesine şimdiden sahip olduk. Oyuncularımızın çoğu milli takımlara gitmişler. Bunların hepsi de Türk takımına gitmişler büyük ihtimalle. Çünkü Türkler milli takımda. Bizim bence Metehan Baltacı yerine iyi bir stoper oyuncusu transfer etmemiz lazım. Avrupa'da da mücadele edeceksek Metehan yerine iyi bir defans oyuncusu getirelim. Kalecimiz daha genç. İlerleyen sezonlarda kendisi gelişecektir. Zaten potansiyeli de gayet, gayet iyi bir oyuncu. Kariyer modu oynayanlar Andre Gomes'in ne kadar potansiyelli olduğunu biliyordur ama Metehan Baltacı yerine dediğim gibi bir stoper oyuncusu transfer edeceğiz. Stopere de Lazio'dan Mosquera'yı transfer ediyoruz. Metehan Baltacı'yı gönderip iyi bir takas transferi yaptık. Güzel de bir para ödedik ve artık ilk 11'imiz bu şekilde nokta nokta tek tek transferler yaparak ilk 11'i daha çok geliştirmeye çalışacağız. Belki ileride bir sol kanat veya sol bek transferi yapabiliriz. Şimdilik kadromuz bu şekilde. Bu kadro hem Süper Lig'de hem de Avrupa Ligi'nde mücadele edecek ve bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Süper Lig'deki ikinci sezonumuzun da sonuna geldik ve Süper Lig'de yine şampiyonuz. Bu sefer 93 puan toplayabilmişiz. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmışız. Turkcell Süper Kupa'ya bakıyorum. Turkcell Süper Kupayı da penaltılarda Fenerbahçe'yi yenerek kazanıyoruz. Bu sezonu 3 kupayla giriş yaptık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde maalesef ön eleme turunda elenmişiz. Yani Galatasaray'la Avrupa Ligi'nde mücadele etmişiz. Avrupa Ligi'nde de basit bir gruptan lider olarak çıkmışız. Ama son 16 turunda maalesef Leipzig'e elenmişiz. Bu sezonumuzun en golcü oyuncusu David Washington olmuş, 23 golü var. Carlos Forbes'un 22 gol 9 asisti. Sol kanatımız Emircan Gürlü'nün de 18 gol 16 asisti var. Emircan Gürlü'yü ilk defa gördüm. İlk defa transfer ettim ve harika bir oyuncuymuş. Bayağı da iyi potansiyeli var ve çok verimli bir oyuncu. Skor, gol ve asist katkısı bayağı bir yüksek. Yeni sezonumuza geçtiğimizde de marka değerimiz bayağı bir artmış. 62 milyon euroluk bir transfer bütçesine sahibiz. 62 milyon euro çok iyi bir para ve çok iyi yerlere takviyeler yapabiliriz. İlk 11'de özellikle çok iyi bölgelere takviye yapabiliriz. Bunlardan birisi sol bek olabilir. Sol bek Kazımcan Karataş'ı takasla kullansak, üstüne birkaç para versek, iyi bir oyuncu getirsek iyi olur. Aynı şekilde sağ bek Mehmet Can Aydın'a da yine takasta kullanabiliriz. İki bekimizi de bu sezon güçlendirmeyi deneyeceğiz. Sol beke Meyer'i transfer ediyoruz. Meyer transferi için Wolfsburg'a Kazımcan Karataş gönderdik ve 15 milyon euro ödedik. Sağ beke de eve geri dönüş vakti diyoruz ve Sacha Boey'i transfer ediyoruz. Sacha Boey transferi için ise Aston Villa'ya Mehmet Can Aydın'ı gönderdik ve 24 milyon euro ödedik. Yapmış olduğumuz yeni transferlerin ardından da yeni ilk 11'imiz bu şekilde. Bu takımla Avrupa Ligi'nde mücadele edersek Avrupa Ligi kupasını kazanabiliriz. Ama diğer yani Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gider bu takım bilmiyorum. Çünkü en azından bir iki tane 90 overall'lık oyuncumuz olsaydı güzel bir şekilde toplardık. Oyuncularımız hala genç sayılır bu arada. 25-26 yaşlarında oyuncularımız var. Onlar da yine sezon içinde gelişecektir. Hemen bu sezonumuzun sonuna geçelim.
Sezonumuzu tamamladığımızda Süper Lig'de yine şampiyonuz. İkinci de Adana Demirspor olmuş. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde yine Hatayspor'a elenmişiz. Ve Turkcell Süper Kupayı kazanmışız. İki tane kupayla sezonumuza başladık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde bu gruplardan ikinci olarak çıkmışız. Ama son 16 turunda Atletico Madrid'e elenmişiz. Sezonun en golcü oyuncusu yine David Washington olmuş. 26 gol 4 asisti var. Carlos Forbes'un 24 gol 13 asisti. Sol kanatımız Emircan Güllü'nün de 22 gol 16 asisti var. İlk 11'imizdeki overall'lara bakalım. 90 overall olan var mı? Efe Akman var. İlk 90 overall olan oyuncumuz. Bize birkaç tane böyle de 90 overall olacak oyuncular lazım ki şu Şampiyonlar Ligi'ni kazanalım. Bu arada stoperlerimizden memnun değilim. Bir dahaki sezon defans hattını güçlendirebiliriz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Bizim şu 83 overall'lık stoper yerine iyi bir defans oyuncusu getirmemiz lazım. Onun dışında takımda eksik kalmıyor. Yani mantıken bu takımın Şampiyonlar Ligi'ni falan filan kazanması lazım ama dediğim gibi defans hattı biraz kuvvetsiz kalıyor olabilir. Defans hattını güçlendireceğiz. Defans hattına da Scalvini'yi transfer ediyoruz. Scalvini transfer için Leipzig'e stoperimizi gönderdik ve 53 milyon euro ödedik. Scalvini transferinin ardından da ilk 11'imiz bu şekilde 87 overall'lık bir stoper oyuncusu transfer ettik. Defansı oldukça fazla güçlendirdiğimizi düşünüyorum. Bence yedek kulübemize böyle hiç fena sayılmaz. Berbat değil en azından. İyi de bir yedek kulübemiz var. En azından Süper Lig rotasyonunda bu yedekler bizi götürür diye düşünüyorum. Eğer bu sezonda başarılı olamazsak Eyüp Aydın yerine iyi bir defans forsa transferi yapacağız. Bu sefer artık hücum hattımızı geliştirmeye çalışacağız. Hemen bu sezonumuzun da sonuna geçelim. Bu sezonumuzu tamamladığımızda da Süper Lig'de yine şampiyon olmuşuz. Ziraat Türkiye Kupası'nı ve Turkcell Süper Kupayı da kazanmışız tabii ki. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan lider olarak çıkmışız. Son 16 turunda penaltılardan Milan'a elenmişiz. Abi bu Şampiyonlar Ligi'nde niye birilerini eleyip şu son 16'dan ötesine gidemiyoruz bir türlü anlayamadım. Sezonun en golcü oyuncusu David Washington olmuş, 41 golü var. Sol kanatımız Emircan Güllük 88 overall'a ulaşmış, 22 gol 6 asisti bulunuyor. Sağ kanatımız Carlos Forbes'un da 21 gol 11 asisti var. Ve ilk 11'imize baktığımızda 2 tane 90 overall'ın üstünde oyuncumuz var. Biri Efe Akman, diğeri Carlos Forbes ve 88 overall'a sahip de 3 tane oyuncumuz bulunuyor. Diğer oyuncularımız da 86, 85, 87 overall'da, yani kötü oyuncular da değil. Bir dahaki sezon yedek kulübesini güçlendirmeyi deneyeceğim. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuzda 84 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Ve dediğim gibi ilk 11'e takviye yapmıyoruz. İlk 11'imiz zaten bence muazzam ötesi ama yedek kulübemize takviyeler yapacağız. Buraya full 80 overall'a sahip bir yedek kulübesi oluşturacağım. Yedek kulübemizi de bu şekilde güçlendiriyorum. Bu oyuncuları transfer ettim. Bu oyunculara ödemiş olduğum bonservis fiyatlarını ekranda görebilirsiniz. Bakalım yedek kulübesini güçlendirmek işe yarayacak mı? Hemen sezonumuzun sonuna geçelim.
Sezonun sonuna geldik. Süper Lig'de 101 puanla şampiyonuz. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Ziraat Türkiye Kupası'nda yokuz. Turkcell Süper Kupa'ya bakalım. Turkcell Süper Kupayı kazanmışız. Önemli olan Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan lider olarak çıkmışız. Ama son 16 turunda yine penaltılarda Milan'a elenmişiz. Abi artık çıldıracağım. Milan'dan başka biri gelmiyormuş. Son 16 turundan ötesine gidemeyecek miyiz? Bir türlü anlayamadım. Yani şu ilk 11 ile son 16 turun ötesine geçemiyoruz. Milan mı çok güçlü? Bize sürekli Milan mı denk geliyor? O yüzden mi geçemiyoruz bilmiyorum ama şu ilk 11 ile geçememizin bir türlü anlayamadım. Yedek kulübemizi de güçlendirdik. Bir dahaki sezon birkaç tane takviye yapalım o zaman, hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtiğimizde 75 milyon euroluk transfer bütçemiz var ve bu bütçemizde yıldız bir oyuncu getireceğiz. Orta sahaya Camavinga'yı transfer ediyoruz. Camavinga transferi için de Inter'e Eyüp Aydın'ı gönderdik. Yani artık ilk 11'imiz bu şekilde. Bu takıma başka bir takviye yapamayız abi. Bu takım Şampiyonlar Ligi seviyesinin çok çok üstünde bir takım. Ne olur artık Milan'la son 16 turunda karşılaşmayalım ve önümüze çıkanı eleyip Şampiyonlar Ligi şampiyonu olalım. Yapacak bir şey yok. Takımımız hazır. Bakalım sonunda kazanabilecek miyiz? Sezonu Süper Lig'de yine lider olarak tamamladık. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandık. Ama Turkcell Süper Kupayı penaltılarda Antalyaspor'a kaptırmışız. Neyse bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan namağlup lider olarak çıkmışız. Son 16 turunda Manchester United'ı elemişiz. Çeyrek finalde Milan'ı elemişiz ve intikamımızı almışız. Yarı finalde de Valencia'yı elemişiz ve sonunda finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz de Bayer Leverkusen olmuş. Eğer Leverkusen'i yenersek challenge'larımızı tamamlayıp videonun sonuna geliyoruz. Takımımız bomba gibi. Sadece sol kanatımız eksik. Sol kanatımız büyük ihtimalle sözleşmesini bitirdi ve takımdan ayrılmış. Ona dikkat etmedim. 82 overall'lık Edozie olmayacak sağ kanatta. Umarım kazanırız. Hemen maçı hızlı simüle ettim. Ve 2-0 kazanıyoruz. Sol kanat Edozie gol atmış. 3. ligden Şampiyonlar Ligi uzanan bir serüven. Sezonun en golcü oyuncusu David Washington 45 golü var. Carlos Forbes'un 28 gol 7 asisti. Yeni transferimiz Camavinga'nın da 19 gol 8 asisti bulunuyor. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam 1500 like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.